Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft skin gözükmeme sorununu göstereceğim size. Mesela burada bir Steve var. Bu Steve tabletten girdim ben. Tablette mesela ben skinini açık tuttum. Siz yani gözükmüyor şu an. Onda gözüküyor ama. Onda yaptım ben. Onda benim skinim gözüküyor. Arkadaşlar, öncelikle ayarlara giriyoruz. Buradan. Buradan profile giriyoruz. Burada yalnızca güvenilir dış görünüşe izin ver var. Bunu kapatıyoruz. Geri çıkıyoruz. Bakın arkadaşlar. Bak, bu kadar basit. Arkadaşlar, siz o kadar şey kullanıyorsunuz, uygulama kullanıyorsunuz açması için. Sadece bunu yapmanız yeterliydi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.